Allah bela verecek kadar herkesi ciddiye almaz. Allah bela verecek kadar herkese değer vermez. Derler ki Firavun bin sene yaşadı. Artık günümüz takvim anlayışına uymuyordu eski Mısır takvimi. Bin yıl, bin sene içinde bir baş ağrısı görmedi.
Evet.
Buna karşılık peygamberlerin başına gelmeyen kalmamıştır.
Evet.
Ne belalar görmüş. Allahu Teala'nın kıymet verdiğinin alametidir.
Evet.
Kullarına bela vermesi. Allah katında mahcup olmak cehennemden daha beter. Hatta bazıları demiş ya Rabbi günahım neyse beni direkt cehenneme gönder, karşına alma. Bunu bildiği için de settar al uyubdur Allahu Teala. Ayıpları örtücüdür. Kiminin hiç yüzüne vurmaz. Hiç dile kale getirmez. Bazı kullarına karşı o kadar müşfik ve merhametlidir ki kul hatırlayıp üzülmesin diye hafızadan da siler. Allah'tan asla ümit kesilmez. Allah'tan asla ümit kesilmez. Son nefese kadar fırsat var. Allah kapısını açmış, bekliyor ki tövbe edelim.